Hiç sarhoş olmadım ama sarhoş oluyormuşum gibi oldu. Yani olmadı hiç yani öyle sarhoş olacak kadar içki kullanmadım.
Sarhoş olmadığım için mesaj atmadım.
Hayır, hiç yapmam.
Ya eski sevgili geride kalmış. Eski sevgiliyle uğraşmanın anlamı ne yani? Önüne bakacaksın.
Hani böyle tam çok insan dolar dolar ve patlar bir cümle kurar ya hani.
Onlar yokluktan başka bir şey yok.
Şu an hala geçerli bu. Hala o cevabı gönderiyorum. Allah belanı versin yani.
Hedef ileriki. Geriye dönersen ileriye bakamazsın arkadaşım. Eski sevgili hiçbir zaman için ileride olmaz. Bunu unutma. Başka aşklara yelken açtığın için en ilerideki yeni sevgilindir. Bunu unutma.
Yani genelde zaten kendim böyle bir ayrılmış durumda olurdun muhakkak çünkü içiyorsun filan.
Allah belanı versin falan.
Bu yüzden geri bana dön Jale, beni bırakma Cabbar gibisinden böyle şeyler yazardım herhalde.
Halini hatırını sorardım.
Muhtemelen mesaj paketim olmazdı.
Seni çok özledim yazardım. Evet, özlediğim için yazardım. Giderdim, giderdim, sarılırdık, uyumazdık, sarılırdık, konuşurduk, sigara içerdik.
<laughs> Şimdi şöyle, eski sevgilim olduğu zaman sarhoş olmadım. Sarhoş olduğum zaman da eski sevgilim yoktu. O yüzden bilemiyorum.
Zaten ilk sevgilimle evlendim. O yüzden de bu.
Attım. Evinin altına gitmiştim galiba ya mesajdan ziyade. İn aşağı demiştim. İnmedi, babası indi. Bilmiyorum, herhalde duygusala bağlardım ya. Ağlamazdım da duygusala bağlardım ya. Yok, uzaklaştım direkt ya. Kapının şeyinden gördüm, o cam vardı orada, camdan gördüm direkt, babasını tanıyorum zaten. Bizim spor salonundaydı, direkt uzaklaştım.
Attım. Ne haber, ne yapıyorsun falan, o tarz şeyler. Yani saçmalamadım açıkçası ama atmamam gerekiyordu. Attım.
Hiç eski sevgilim olmadı.
Evet, kötü şeyler oldu. Pek hoş olmayan şeyler oldu.
Sarhoş olduğum zaman hoşlandığım birisini aramıştım. Çünkü mesaj atmaya o parmaklarım el vermiyordu artık.
Ya mesaj atacak kadar sarhoş olmadım ya. Yani
bayağı saçmalamıştım.
O yanımdaydı falan. Ben kusuyordum.
Perdeyle falan konuşmuşum onu arayıp.
Böyle şey yazardım, ne haber, nasılsın falan filan, direkt duygusal yazmazdım herhalde.
Uyuyor musun diye yazardım herhalde ya. <laughs>
Bay perde falan demişliğim var. Evet, bayağı saçmalamışım. O yüzden artık telefonumu uzak tutuyorum.
Büyük ihtimalle uyudum mu diye yazardım.
Aradım, mesaj da attım evet. Yalan söyledim. Tekrardan işte gevşek gevşek yeniden birlikte olalım mı tarzında o tarz.
Yazmazdım herhalde ya.
Herhalde dönmesini istemiştim.
Ne yazarsam bizim sarhoşum inanma derdim altına.
Ben hatırlamıyorum.
<laughs> Ben mesaj atmasını bilmem. İçimde bir şey der gider. Duyamıyorum ki, Allah kahretsin.